İyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar.
Kerem'e uğramayacak mısın?
Uğrayayım. Bakayım ne yapıyormuş.
Ahmet, bir dakika. Niye gelmiş Barış, ne istiyormuş?
Çok merak ediyorsan kendisine sor Sevim.
Kerem? Elindeki ne?
Hiç. Taş.
Bakabilir miyim? Merak ettim. Bayağı derin bakıyordun mu?
Hı hı.
Özel bir şey mi bu?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Sence? Ne oldu? Yine azarlamaya mı geldin beni?
Yok. Ahmet amcayla konuştuk da.
Hı.
İşte sonra Kerem aşağıda dedi. Bakmayacak mısın dedi. Ben de geldim.
Ondan indin yani. Güzel. Peki hala küs müyüz?
Nasıl soru bu? Çocuk muyuz biz, küs kalacağız? Sadece senden bir isteğim var. Zeynep'e bulaşma. Başka ne yaparsan yap önemli değil. Benden sana açık çek. Hadi görüşürüz kardeşim.
Anne?
Kızım ben ne diyeceğim şimdi bu adama? Ne güzel denkleştirmiştik. Ödeyip kurtulacaktık. Şimdi bu ayda ödeyemezsek adam fark koyacak. Daha yüksek isteyecek. bin üç yüz liranı kim bilir kaç para isteyecek.
Ne zamana lazım?
Ay başına üç gün var kızım. Düşün bakalım ne zamana lazım. Ah be kızım, ah be kızım. Bu ayda ödeyemezsek adam hiç düşünmeden mahveder bizi.
Ya öyle deme.
Ne diyeyim? Onu de onu diyeyim.
Bulacağım. Nasıl bulacağım bilmiyorum ama bulacağım o parayı.
Sen sakın elini bir yere sürme kızım. Ben bulur buluşturur öderim. Olmadı başka bir iş daha bulurum.
Gerek yok. Anne, bu belayı başımıza ben getirdim, ben halledeceğim.
Sen beni salak mı sanıyorsun? Her şeyin farkındayım Kerem. Farkında falan değilsin, tamam mı? Sandığın gibi değil. Sen benim kardeşimsin. Sakın beni tercih yapmak zorunda bırakma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.